Seninle gurur duyuyor. Vatanı seninle gurur duyuyor. Burada yaşayan vatandaşım yeri geldiği zaman Güneysu der, yeri geldiği zaman Potamya der. Vatanı seninle gurur duyuyor.
Kürt açılımı tartışılırken Başbakan bu kez Rum açılımı başlattı. Memleketi Güneysu'da, yani Potamya'da.
Benim burada yaşayan vatandaşım yeri geldiği zaman Güneysu der, yeri geldiği zaman Potamya der.
Erdoğan Rize'nin Güneysu ilçesine gitti. Doğduğu yere. Güneysu'da Kürt açılımını anlatırken bir de sürpriz yaptı. Güneysu'ya Potamya dedi. Güneysu'nun Rumca adı. Rumca'da iki dere arasındaki yer anlamına geliyor. Mezopotamya gibi.
Yarın köyümüzde bekliyoruz.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında Şeyh Said isyanında Hamidiye zırhlısı tarafından bombalanmıştı bu ilçe. İsyana uzaktan destek verdiği için. O bombalamanın sonunda Güneysulular şapka da takacağız, vergi de vereceğiz diyerek özür dilemişti. Zaten Güneysulular Potamya ismini kullanıyor. Erdoğan dün memleketinde o müjdeyi verdi.
Vatanı seninle gurur duyuyor.
Nurşin'de büyük bir kalabalığı gördük.
İlk açılımı Cumhurbaşkanı yapmıştı. Bitlis'in Güroymak ilçesine Norşin diyerek Bahçeli'den büyük tepki aldı.
İstanbul'a giderken Gebze'den sonra İstanbul levhasını değiştirip Konstantinopolis mi yazacaksınız?
İstanbul içinde diyor, Konstantinopol dersiniz diyor. Kusura bakma. Benim ülkemin insanı nerede, kime, neyi söyleyeceğini çok iyi bilir.
Erdoğan Gül'ün açılımını bir adım ileri götürdü. Potamya ismini kullandığı konuşmasında Bahçeli'ye Atatürk'le yüklendi.
Aç o zaman Atatürk'ün Nutuk kitabını ve o nutkunun içerisinde Norşin sakinlerine nasıl hitap ettiklerini gör. Norşin. Norşin halkı diyor.
Erdoğan memleketinde Kürt açılımına destek istedi ve Ankara'da yaptığı konuşmayı tekrarladı.
Bu ülkede inşallah anaların gözyaşları dinecek. Artık kara haberler duymak istemiyor.
Potamya açılımı uzun zamandır var Güneysu'da ama bir başbakan tarafından ilk kez bu ismin kullanılması önemliydi. Bu bir mesajdı. Potamya manavı, Potamya berberi de mutlu bu açılımdan.
Güneysu'da olur, Potamya'da olur. Buranın sahipleri buna istediği ismi verebilir.